İyi günler değerli izleyiciler. Şu an çok heyecanlıyım çünkü iki bin on iki yılı Mart ayı içerisinde Çanakkale Zafer günlerini kutluyoruz, konuşuyoruz, şehitlerimizi hatırlıyoruz, dualar ediyoruz. Türkiye'den, bu coğrafyadan dünyaya sesleniyoruz. Diyoruz ki bayrağımızın gölgesinde bir tarih yaşandı. O tarihi bilmek, açıklamak ve tüm dünyaya sunmak hepimizin en önemli görevi olsa gerek. Ben şu anda bu konuşmayı yaparken elimdeki bu kitabı size özellikle tanıtmak istiyorum. Kitabın kapağında genç bir insan var. Üzerinde diyor ki gönüllü bombacı, on üç yaşında Çanakkale Savaşı'na gitti ve orada akıbeti belli değil. on üç yaşında olan bir kişinin eğer okusaydı eğitim ortamında ortaokul bir talebesi olacaktı. Ortaokul birde okuyan bu genç insan annesinin elini öptü, koşarak gitti Çanakkale cephesine. Bomba eğitimi aldı ve savaş devam ederken en ön saflarda hücuma kalktı, muhtemelen şehit. O ve onun gibi yüzlerin, binlerin, yüz binlerin hikayesidir bugünkü yapacağım konuşma. Çanakkale'yi hatırlamak ve o düşünce içerisinde bu coğrafyanın yaklaşık bin yıllık tarihindeki çok önemli olayları sizlere sunmak istiyorum. Çünkü bu coğrafyanın adı Türkiye'dir ve biz Türkler zaman içerisinde ve tarih boyunca tarih sahnesinde oynamış olduğumuz rollerle dünyanın vicdanına ve tarihin gündemine çok önemli mesajlar verdik ama çoğunu unuttuk. İsterseniz tarih yolculuğuna başlayalım ve o unutulan gerçekleri sizlere açıklamış olalım. Bu arada şunu hemen söylemek istiyorum ki bana ulaşmak istiyorsanız Facebook'ta arkadaş bölümünden mesaj atabilirsiniz ve ben size onay verebilirim. Ve yine bana dünyanın her yerine ulaşabilirsiniz. Herhangi bir tarihi konuda kafamdaki bilgiyi izleyenlere paylaşmak benim en önemli görevim diye düşünüyorum ve bunu açıklıyorum. Bu konuşmalardan hemen sonra isterseniz her zaman yaptığımız gibi tarihi yolculuğa çıkalım. Belgeler gündeme gelsin ve biz o belgeler ışığında neler olmuş onları bilmeye çalışalım. Bayrağımızın gölgesinde bir tarih yaşandı. Bazen gözyaşı, bazen destan, bazen sessizlik ama çoğu kez düşündüren bir tarih. Sayfayı aralıyoruz ve geçmişe dönüyoruz. Evet, tarihimizde neler oldu onları öğrenmeye çalışacağız.
Burası Adana. Orta Doğu'da Anadolu'nun kalbi, Çukurova'nın orta yerindeki verimli topraklarıyla, sıcakkanlı insanlarıyla Adana şehrinin kendine özgü özellikleri vardır. Şehir merkezinde ve Seyhan Nehri üzerinde tarihi Taşköprü. Taşköprü bin yedi yüz yaşında. Romalılar zamanında yapıldı ve bin yedi yüz yıldan beri insanlığa hizmet verdi. İşte Bizans, Orta Çağ Haçlı dönemleri, sonra Ermeni Krallığı, Ramazanoğulları, Osmanlı ve daha sonrasında Türkiye Cumhuriyeti ve tüm dünya insanlarının, Adana'yı bilen herkesin bir şekilde resmini gördüğü, üzerinde yürüdüğü tarihi Taşköprü. Taşköprü sessiz ve sakin, ancak Taşköprü'nün sırtında ilginç bir şekil var, bir görüntü var. Sağ tarafta o çizgiye yakın yerde köprünün gövdesinde hilal ve önünde çok parçalı yıldız var. O taş üzerindeki simge Türk bayrağının şekilleridir. Yaptığım araştırmalarda öğrendim ki Mısırlı İbrahim Paşa Adana'yı bin sekiz yüz otuz iki kırk yılları arasında elinde tuttu. Sonra işgal etti, bölgenin gelirlerine el koydu. bin sekiz yüz kırk yılında Adana'dan giderken çok kızgındı. Köprünün başındaki kalenin depolarında bulunan cephaneleri patlattı. Çok şiddetli gürültüyle köprünün Seyhan Abidin Paşa tarafındaki ayakları çöktü. Aynı yer tamir edildi. Tamir yapıldığı zaman zamanın padişahı Abdülmecit köprünün sırtında o zamanki Türk bayrağının simgesini koydu. Hilal ve yıldız. Hemen şunu açıklamak istiyorum ki bayrağımızın renkleri olan hilalin anlamı nereden geliyor? Hilal, Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göç yaparken gökyüzünde ayın hilal şeklinde olması, hicri takvimin başlangıcı ve bu olay tüm İslam tarihinde hicretin başlangıcı, hilalin görünmesi şeklinde algılandı. Camilerin efendim minaresinde, kubbesinde, her yerde hilal İslam'ın ortak simgesi oldu. Bugünkü Türkiye Devleti'nin bayrağındaki hilalin de tarihteki kaynağı o düşünceye dayanır. Yani İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç yaparken gökyüzünde ayın hilal şeklinde olması. Bir başka ilave görüşe göre Ramazan bayramı hilalle başlar ve bir ay sonra yaklaşık hilal göründüğü zaman bayram tekrar başlar. Yani oruç başlaması hilalle olur. Orucun sonu Ramazan bayramı yine hilalle olur. Hilal İslamiyet'in temel simgesidir.
Cenazelerimizi Kabe'ye dönük efendim toprağa veriyoruz. Tüm e, İslami simgeler içerisinde camilerde her yerde hilal İslam inancının kaynağı oluyor. Yani bugünkü Türkiye Devleti'nin bayrağındaki hilalin temel dayandığı bu. Hilalin önündeki yıldızın beş parçalı olmasının da temel gerekçesi bin sekiz yüz kırk dört yılında o zamanki padişah Abdülmecit komisyon kurdu. Bayrağın şekillerinin tespiti kararlaştırıldı. Bu düşünce çerçevesinde İslamiyet'in beş şartı bayrağımızdaki yıldızımızın beş parçalı olması olaraktan e, kabul edildi. Bayrağımızdaki al renk ise vatanı uğruna cihat yapan, şehit düşen kahramanlarımızı hatırlatır. Evet, şehit kanları, vatan savunması, İslamiyet'in beş şartı, ilaveten İslam peygamberinin hicret olayı bir yere geldiği zaman bayrağımızın ortak simgesi ortaya çıkıyor. İşte bu bayrak Osmanlı'nın son döneminde bin sekiz yüz kırk dört yılında kabul edildi. Geçen zaman içerisinde Türkiye Devleti aynı bayrağı benimsedi. Bugünkü Türkiye'nin kullandığı bayrak Osmanlı'dan kalan bir armağandır. Yani Türkiye Devleti Osmanlı'nın devamıdır. Çünkü bayrak oradan geldi, pek çok şey oradan geldi. Kültür ve tarih bunlar ayrı şeyler değil. Evet, Türkiye Devleti Osmanlı'nın devamıdır. Bunu bu şekilde düşünelim. Karşımızdaki taş köprüdeki yaşanan tarih ve köprünün sırtındaki bayrağımızın simgelerinin o şekilde olması bize tarihi beraberliğin çok güçlü bağlarla yaşandığını ve yaşatılacağını açıklıyor. Evet, karşımızda Adana Taşköprü'nün görüntüsü. Bugünkü konumuzun asıl kahramanını size tanıtmak istiyorum. Karşımızda Çanakkale Savaşı'ndaki o giyilen şapkaya benzer kıyafet ve askeri giysi, pantol, dar bir paçalı pantol, ayakkabılarıyla bir ağacın veya da ormanın kıyısında ayakta durdu. Karşısındaki fotoğrafçıya bu pozu verdi ve eliyle efendim göğüs kısmını tutuyor idi. Bu kişi Çanakkale Savaşları'nın isimsiz kahramanı. Üzerinde diyor ki Osmanlıca yazıyla, gönüllü bombacı. Çanakkale Savaşı esnasında bir millet vatanı uğruna veya vatan sevgisi uğruna koşarak gitti Çanakkale cephesine. Öğretmenler, öğrenciler, yaşı kırk elli bulan yaşlı insanlar, yüz binlerce insan ve bir millet ayakta kalmak için veya var olmak için Çanakkale Savaşı'nda tarihle sınav verdi ve bu sınav çok büyük bir bedel sonrasında başarıyla sona erdi. Hemen her ailede mutlaka bir şehit vardır, gazi vardır Çanakkale Savaşı'ndan.
Biliyoruz ki Adanalıların da Çanakkale Savaşı'nda yaklaşık dokuz yüz otuz şehidi vardır resmi kayıtlara göre. Bu kadar fazla insan kaybı verdiğimiz ama destanlar yazdığımız Çanakkale için en güzel şey Çanakkale'yi hatırlamaktır. Bu görmüş olduğumuz resimdeki isimsiz kahramanı ve onun gibi olan insanları da her zaman bilmek ve onların mücadelesini gelecek nesillere aktarmaktır. Evet, bu görev böyle olduğu için karşımızdaki kahramanı ben Çanakkale Savaşı'nın isimsiz kahramanı olarak adlandırıyorum ve onun hikayesini sunmak benim için büyük bir heyecan meselesidir. Evet, karşımızda Çanakkale Savaşı'nın isimsiz kahramanın görüntüsü var, onu izliyoruz. Ey koca tarih, yaz sayfalarına altın sarısı renkler üzerinde ne yazacaksın? Bu coğrafyada, Orta Doğu'da Türkler bin yıldan beri kurdukları devletlerle, yaptıkları olaylarla tarihin gündeminde her zaman en ön safta olmuşlardır. Türkleri tarihin gündeminden yok sayarsanız o tarih olmaz veya insanlığın gerçeği olmaz. Evet, karşımızdaki Osmanlı dönemi tarih yazan bir kişisinin efendim görüntüsü olan bu minyatür resimdeki şahıs acaba defterinin sayfalarını neler yazıyorlardı, yazıyordu? Osman Bey'i, Orhan Bey'i, Fatih Sultan Mehmet'i, Yavuz'u, Kanuni'yi, diğer padişahları ve o zaman yaşayan insanları. Anadolu'nun göbeğinde Bursa'da kurulan Osmanlı Devleti kısa bir zaman sonra büyük ideal ve inançlarla Balkanlara doğru yayıldı, İstanbul fethedildi ve bir zaman sonra üç kıtaya yayıldı. on altıncı yüzyılda Osmanlı dünyanın süper gücü oldu. Evet, diyoruz ki ey koca tarih, tarihi yazan insanlar acaba tarihin gerçeklerini yazabilmiş miydiniz sayfalara yoksa unutmuş muydunuz? Evet, sayfaları aralıyoruz. O unutulan tarihteki ilginç konuları görmeye ve göstermeye devam edeceğiz. Karşımızda Fatih Sultan Mehmet'in önüne konan defter. Hocaları o yaşı yedi, sekiz veya on olan çocuğa defteri önüne koyduklarında öncelikle imza atmasını öğrettiler. Karşımızdaki sarı renkteki defterin sayfasının en yukarısında Mehmet'in attığı imza var. İmzanın diğer ismi Tuğra. Murat Hanoğlu Mehmet. El Muzaffer daima, yani Murat'ın oğlu Mehmet her zaman zafer kazanacaktır sözleri yazılı o imza içerisinde. İmzanın orta yerinde üç çubuk veya üç tuğ var. Üç tuğ anlamı derin bir düşünceye dayanıyor. Geçmişten, yani Selçuklu'dan alınan değerlere veya düşünceye göre güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar bir merkezde İslamiyet'i yayma inancı üç tuğa yansıyor.
Güneşin doğduğu yer bir, merkez iki ve güneşin battığı yer üç. Bu şekilde her padişahın, yani ufak çocuk yaştan itibaren onların ortak imzalarında üç tuğ vardır. Bu şu anlama geliyor. Senin en önemli görevin İslamiyet'i yaymak tüm dünyaya, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar. Üç tuğun karşılığı ise bayraklarda üç hilaldir. Üç hilal savaş ortamında mehter çaldığında, askerlerimiz Allah Allah diye hücuma kalktığında en büyük heyecan kaynağıdır, inanç kaynağıdır. Fatih'in önüne konan bu defterin alt tarafında bir de hilal şekli var. Fatih'e bu bilgiyi veren hocaları diyorlar ki sen İslamiyet uğruna İslamiyet'i tüm dünyaya yayacaksın ve hilali yücelteceksin. Çocuk yaştaki bu insanın, yani Mehmet'in eğitim verilirken aynı anda üç yabancı lisan öğrettikleri ortaya çıkıyor. Birisi Arapça, Farsça ve Latince. Evet, çocukluk döneminde üç yabancı lisan öğrenebilen, resim çizen, şiir yazan, büyük ideallerle olgunlaştırılan bu genç insan bir zaman sonra inancı uğruna çok önemli bir tarihi görevi başarmanın mutluluğunu yaşadığı işte o olay İstanbul'un fethidir. Onu birazdan görmüş olacağız. Evet, karşımızda Fatih'in el defteri. İstanbul Boğazı kıyısında, sahilde Sultan Mehmet bin dört yüz elli iki yılında Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. O bahsettiğim hisarın uzaydan fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Hemen deniz sahilinde burçlarıyla, birbirine bağlayan duvarlarıyla efendim bir ilginç şekil var. Yapılan araştırmada görülüyor ki Rumeli Hisarı Kur'an'daki dört harfin birleşmesi şeklinde yapılmış. Mim, Ha, Mim, D. Yani Muhammed ismiyle yapılmış Rumeli Hisarı. Hemen Çandarlı Halil'in kulesi var ve diğer yapımına katılan paşaların isimleri olan kuleler var. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli iki yıl içerisinde bu hisarın yapımına geldiğinde yanında başveziri, diğer komutanları vardı. Sırtında taşı efendim temele koyarken besmele çekti. Diğer komutanlar da aynı şekilde çalıştılar. Çok yoğun bir çalışmayla altı ayda bu kalenin yapımı bitti. Tabii yapılış amacı Boğaz'dan girecek düşman gemilerini engellemek, orada bir karakol kurmaktı. Evet, Rumeli Hisarı'nın şekli Peygamberimizin adını